Yeni bir ortama giriyorum ve neşe doluyum. Dondurmamı ayakkabıma düşürdüm. <laughs> Çok üzüldüm. Hayran oldum, ünlüyle tanıştım. Ona gıpta ediyorum. Gıpta da gupse gibi. <laughs> Gıpta, gupse. <laughs> Ay, ikisi de bıkkınlık ve öfke. İstanbul trafiği bu ikisini hak ediyor. <laughs> Gece deliksiz uyudum. Oley. Neşe ya. Mutlulukla ölürüm hemen. Falan derim. Bu soru şu mantıkla sorulmuş. Deliksiz uyuyunca eyvah çocuğum diyeceğim de. Ben ise bilmem kaç <laughs> senedir hamilelikle beraber deliksiz uyumadım diye sevinmişim. Yazık analar. Evde çıt çıkmıyor. Aa. Gıpta. Ne güzel sessizlik. Hemen senaryomu yazmaya başladım. <laughs> Ters Yüz iki on dört Haziran'da sinemalarda.